Biraz daha çay ister misin? Yok, teşekkür ederim. Yeteri kadar içtim. Şimdi keşke yine arkadaşlarımız olsaydı. Birazcık da onlarla oynardık, değil mi? Yakar top oynayamıyoruz. Çünkü iki kişiyle oynanmıyor. İp de atlayamıyoruz. Çünkü o da iki kişiyle olmuyor. Biz arkadaşlarımız olsaydı şimdi hepsini yapabilirdik. Bence de. Ama ne yapalım? Yine arkadaşlarımız yok. Bu mahallede tek biz kaldık. Yanılıyorsunuz kızlar. İşte size arkadaş. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle iki türlü Polly Pocket bebek açacağız. Hadi gelin başlayalım. Önce bebeklerimizin ismini tanıyalım. Bu esmer bebeğimizin adı Shiny. Bu bebeğimizin adı ise Lila. Şimdi Shiny'den başlayalım. Shiny'nin gördüğünüz gibi yeşil bir paketi var. Yanında Polly'nin resmi var. Çok güzel. Arkasında pembeyle yazılar yazılmış. Şimdi ise paketimizi açacağız. Evet, açılması da çok kolay. Shiny'yi çıkartıyoruz. Wow, şuna bakın. Ne kadar güzel. Shiny'nin gördüğünüz gibi mavi spor ayakkabıları var ve üstünde sarı desenleri olan mor bir tişörtü. Altında da çok güzel bir şortu var ve kahverengi saçları da çok güzel. Bakar mısınız? Kahverengi kahverengi bir de gözleri var. Hadi gelin şimdi yanındaki aksesuarına bakalım. Yanında galiba bir lollipop var. Şeker var yani. Açalım. Makas gerekecek. Evet arkadaşlar, çıkardım. Bakın lollipop. Burada eline takması için bir yer var. Buraya elini takıp yiyebiliyor. Şimdi ise öbürkü bebeğimize geçelim. Sen burada otur bakalım. Evet. Adı Lila. Hemen açalım.
Bakın. Şuna bakın. Ne kadar güzel. İlk önce Lila'yı çıkartalım. Lila'nın toz pembe ve mavi bir tişörtü var. Çok güzel. Altında, altındaysa mini bir eteği var. Bakın ayakkabılarını gördüğünüz gibi pembe bir spor ayakkabısı var. Şuna bakın, yeşil gözlü. Çok şeker. Evet. Şimdi ise yanındaki aksesuarına geçelim. Evet, bir kamerası var Lina'nın. Şuna bakın, çok şeker. Gri bir kamera bu. Yine tutma yeri var. Da buradan tutup fotoğrafını çekebilir. Mutlu oldunuz mu? Bakın size yeni arkadaş geldi. Evet, çok mutluyuz. Teşekkür ederiz. Bir şey değil. Evet arkadaşlar, ben bu polilerin üstündeki kıyafetlerinin plastik olmasına gerçekten bayılıyorum. Özellikle de ayakkabılarının, çok güzeller. Ama bir sorun oluyor bazen. Otururken sıkıntı çekebiliyorsunuz. O yüzden ben o yönden de pek sevmiyorum. Ama bu yeni çıkan polilerde böyle bir sıkıntı yok sanırım. Şunun şekerliğine bakar mısınız? Takalım bakalım eline kameranı. Evet. İki yeni Polly Pocket'ım oldu. Birisinin adı Shiny, birisinin adı Lila. Aslında arkadaşlar bu bebek bebeğin adı da Lila. Aynı bebekten aldım yani. Benim hiç daha önceden Shiny adlı bir bebeğim yoktu. Yani Shiny'm yoktu. Bir tane Polly Pocket Polly'm var. İki tane Lila'm oldu. Bir tane de Shiny'm var artık. Bunlarla size çok güzel videolar çekeceğime inanıyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı likelamayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Daha çok video çekilmesini istiyorsanız yorumlar yazmayı ve beğenmeyi de unutmayın lütfen. Ve görüşürüz. Çekiyorum. Çektim.